Herkese merhaba. Köklerin Gücü projemizden biraz bahsedeceğim size. Doğanın görünmeyen kahramanlarını hiç merak ettiniz mi? Toprağın altında sessizce hayatımızı kurtaran dev bir mühendislik harikası yatıyor. Küresel ısınma, artan yağışlar ve betonlaşma. Hepsi birleşince ne oluyor biliyor musunuz? Heyelan ve erozyon riski kapımıza dayanıyor. Toprak ayaklarımızın altından kayıp gidiyor. Peki bizi kim koruyacak? İşte projemiz Köklerin Gücü tam da bununla ilgili. Biz bu projede ağaç köklerinin toprağı nasıl çelik bir ağ gibi sarıp tuttuğunu keşfettik. Ama sadece bilimle kalmadık. Türk kültüründeki ağaç sevgisini ve sadaka kültürünü iki bin yirmi beş Aile Yılı ruhuyla birleştirdik. Ailelerimizle el ele verdik. Fidanlarımızı toprakla buluşturduk. Unutmayın, diktiğimiz her fidan heyelana karşı bir kalkan, geleceğe bırakılmış bir mirastır. Köklerin Gücü projesi için konuştum. Sen de bir fidan dik, köklerine sahip çık, geleceği yeşert. Hoşça kalın.